Selamünaleyküm arkadaşlar. 2 Kasım 2022 Çarşamba günündeyiz. Geçen sene köyümüzde yol çalışmasından geriye kalan Dolaca'dayım. Köyümüzde hava güneşli fakat çok fazla rüzgar var. Güneş olmayan yerler çok fazla soğuk oluyor. Artık soba hemen hemen her gün yakmaya başladık. İyice soğuk oldu çünkü. Gündüz 18-19 dereceyi gösteriyor fakat geceleri 6 derece, 5 dereceye kadar düşüyor. O yüzden de çok fazla soğuk oluyor köyümüz. Burası eski yol arkadaşlar. 96 yılına kadar bu yolu kullanıyorduk. 96-97 yılında ise şu an kullandığımız şu alt yol devreye girdi. Sonrasında orayı kullanmaya başladık. Şu üstte görünen yol ise geçen sene yapılan şuradaki Esentepe Parkı yapıldığı zaman yapıldı. Park yapıldığında insanlar bu yolu böyle yürüyüş amaçlı kullansın diye yapıldı.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Halen köylülerimizden bu kanalın olduğundan haberi olmayan birçok köylümüz var. Onlara da söylerseniz onlar da kanalımıza abone olup köyümüzün ortalama her gün videosunu doğal bir şekilde videoda oynama yapılmadan izleyebilirler. Hasret giderebilirler. Abone olmak ücretli değil arkadaşlar. Savcı Mehmet Elyos Köyü yazdığınızda karşınıza çıkan sayfada kırmızı yazıyla abone ol butonunu tıkladığınızda ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmuş oluyorsunuz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.